Fen ilerledikçe. Sual. Bir ateist, fen ilerledikçe din inancı zayıflar ve sonunda Tanrı'ya inanan kalmaz diyor. Fennin yani teknolojinin ilerlemesinin dinle ne ilgisi var? Cevap. Fen ilerledikçe Allahü Teala'nın kudreti daha iyi görülmeye başlar. İnançlar daha kuvvetlenir. Mesela ateist biri bir gün geldi. Artık ben nazara inanıyorum. Bugün fen, gözle görülemeyen şuaların iş yaptığını açıklıyor. Mesela bir kumandayla televizyonu, radyoyu veya arabamızı açıp kapatabiliyoruz. Bunun için gözlerden çıkan şuanın zarar verebileceğine artık inanıyorum dedi. Gerçi onun inanması iman olmaz ama bunu gören Müslümanın imanı daha kuvvetlenir. Başka bir ateist de şeytan insan vücudunda kanın dolaştığı gibi damarlarda dolaşır hadisi şerifine inanmıyordu. Zararlı şeytan nasıl olur da damarlarda dolaşabilir diyordu. Şimdi bilimsel olarak çok zarar verebilen elektrik akımının tellerden geçip tellere zarar vermediği görülünce, müminin hadis-i şerife olan inancı daha da kuvvetlenir. Yemeğe tuzla başlamanın tıbbi açıdan faydalarını öğrenince, yemeğe tuzla başlamanın sünnet olmasının hikmetlerinden birini anlamış olur. Teknolojinin ilerlemesi, her yeni buluş, Allahü Teala'nın varlığını, bir olduğunu, kudretini ve ilmini daha fazla meydana çıkarmakta, İslamiyet'i desteklemektedir. Büyük İslam alimi Seyyid Şerif Cürcani Hazretleri, aklı olan, iyi düşünen bir kimse için astronomi ilmi Allahü Teala'nın varlığını anlamaya çok yardım eder buyuruyor. İmam-ı Gazali Hazretleri de astronomi ve anatomi bilmeyen Allahü Teala'nın varlığını ve kudretini iyi anlayamaz buyuruyor. Kadı Beydavi Hazretleri Neml suresindeki dağları yerinde duruyor görüyorsun. Halbuki bunlar bulut gibi hareket etmektedir mealindeki ayet-i kerimeyi açıklarken dünyanın dönüşünü açıklamaktadır. İmam-ı Razi Hazretleri de Enbiya suresinin otuz üçüncü ayeti kerimesinin tefsirinde ayın, güneşin, yıldızların yörüngeleri etrafında döndüklerini daha önceki alimlerden alarak bildirmektedir. Fen adamları İslam kitaplarını okuyunca Kur'an-ı Kerim'in her tecrübeyi, her buluşu daha önceden aynen haber vermiş olduğunu görerek hayran kalmaktadır. Fen bilgilerini iyice tetkik eden bir fen adamının Allahü Teala'nın varlığını inkar etmesi mümkün değildir. Avrupalı bazı fen adamlarının dinsiz olmalarına ise papazların ve cahil halkın batıl inanışları ve yanlış anlayışlarını din sanmaları sebep olmuştur. Yoksa kainatı inceleyen muazzam harikalarla karşılaşır.
İnsaflı fen adamları, eğer Kur'an-ı Kerim'den çıkarılan fenne bağlı bilgileri, bunların inceliğini, doğruluğunu okuyup anlasalar, hepsi de hakikati görüp seve seve Müslüman olur. Hristiyanlığın akla ve ilme aykırı hükümlerini okuyan bazı ilim adamları, gerçek dinin Hristiyanlık olduğunu zannetmekte, böylece din hakkında şüpheye düşmekte veya inkarcı olmaktadır. Hakiki dini öğrenseler, akla ve fenne aykırı bir şey bulamazlar. Akıllı kimse gökteki aya, güneşe, yıldızlara, yeryüzündeki bitki, hayvan ve acayip değişmelere baksa, Allahü Teala'nın varlığına, birliğine, ilim ve iradesinin kemaline, akılları durduran hikmetinin sonsuzluğuna, kudretinin büyüklüğüne ve nihayetsizliğine iman eder, nimetlerine şükreder. Fen bilgileri doğru iman sahiplerinin imanını kuvvetlendirir. İmanı bozuk olanlara faydası olmaz. O halde önce doğru imanın ne olduğunu öğrenmek gerekir. Hakikat Kitabevi'nin yayınlarını okuyan hem doğru imanı öğrenir, hem de merak ettiği bütün dini suallerin cevabını bulur.